Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Şöyle hemen tek hesaplaşmada oynayalım. Bildiğiniz üzere benim en çok sevdiğim karakter El Primo. Yani biri El Primo. Ne oldu be? Hayır, şu an takımda videodayım kardeşim. Şu an olmaz. Şu an olmaz. Hemen başlayalım. Şöyle hemen başlasın arkadaşlar. Arkadaşlar videoda ses kayması olabilir. Ondan dolayı çok özür diliyorum. Çünkü böyle videoyu durdurunca falan ses kaymaları oluyor. Ondan dolayı çok özür diliyorum ama durdurmakta zorundayım. Çünkü durdurmazsam video çok uzun sürüyor. Ve video uzun sürmesi aslında sıkıntı değil de videoyu yüklemek uzun sürüyor ve geç saatlere kadar yüklemek zorunda kalıyorum. Yani o yüzden hemen erken size videoyu yüklemeye çalışıyorum yani. Siz erken izleyin diye. Yoksa geç saatlerde falan yüklemem gerekiyor yani. Yani saat gece 2'ye kadar anca yüklenir video mesela çok uzun olursa. O kadar yer kaplıyor da abi, öldük. Öldük. Tamam, vazgeçtim, öldüm. Abi öldüm ya. Evet arkadaşlar <laughs> tekrar devam ediyorum. El Primo ile oynadım da öldüm ya. Şimdi Jessie ile oynayacağım ve Elmas Kapmaca oynayacağım. Jessie güçlü karakter, onu ben sevdim bayağı bir. Yani ya bu harita mı ya? Bu harita çok gıcık bir harita. Tren gelince hep çarpıyor, bir şey oluyor ya. Canımı sıkıyor ya. Neyse. Bak geliyor tren. Hiç sevmiyorum bu haritayı ben ya. Başka harita gelemedim abi. Bunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Siz de yazarsınız yoruma. Tren geliyor çarpıyor bir anda ya. Sinir ediyor beni. Boşu boşuna. Lan hayır hayır hayır. Hayır, oha oha oha, Jessie çok güçlü arkadaşlar. Aa. <laughs> Arkadaşlar tren geçiyor şuradan. Pis tren geçme. Oğlum ben dalıyorum. Bak tren. Geç şuradan bak. Savaşamıyoruz senin yüzünden. Şuna ben çok sinir oldum, ha, öldürdüm onu. Hayır hayır hayır, tren çarpacaktı. Sen orada kurtulamam, kaçamam kardeş. Kurtulamazsın sen kardeşim. Benim canım kardeşim, kurtulamazsın sen orada. Şuraya bir tane bunu atarsak. Oh ne güzel lan. Al işte. Ya ben kendimi biliyorum ya, ben coşunca hep böyle oluyor zaten. Her şey böyle yani. Aha geri sayım oldu işte bu. Biz öndeyiz. Hayır kaç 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 kaç. Ben koruyorum, hayır. Kaçsın bizimki. Kaç kaç kaç. Tamam kazandık. Mı? Yok. Abi kazanamadık ya. Tamam şimdi. Ah 10 tane sende. Tamam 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 tamam. Gelme gelme gelme. Yardımcımı koydum. Lan! Tren öldürdü. Ya bu trenin beyin var ya ta. Sen kimsin?
Uf. Öldü be, işte bu. Ve yıldız oyuncu yine ben oldum. Evet, çok güzeldi. Oğlum ben bir şey yapacaktım ya. Oha, görevleri hep tamamladık lan. Az da öha diyecektim. <laughs> Neyse o nereden çıktı? Aha. Büyük kutu. Yani bak şimdi. Biliyorum yani bu kutulardan öyle bir şey yok. Az önce ben mega kutu açtım mesela. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı yani. Hayattaki şansım işte, ne yapayım. Evet arkadaşlar, savaş topu oynuyorum. Bu karakterle oynayacağım, bakalım. Hemen başlayalım. Şöyle hemen başlasın. Video 4 dakikaya geldi. 10 saniye falan var 4 dakikaya. Hemen başlayalım. Savaş topunu da seviyorum. Siz de seviyorsunuzdur. Allah Allah Allah, bizimki ne oluyor lan? Heh tamam, öldürdü şey. Oha, pasa bak. Gol! Olmadı tabii ki de. Öyle heyecanlanırsak olmaz arkadaşlar. Siz de heyecanlanmayın bu oyunda. Yani size örnek olarak göstermek istiyorum abi ya. İşte bu attı. Enrico. Yani İngilizcem gitti sandım da neyse. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi. Tamam attı. Los Santos gol attı ve maç bitti. Oha. Oğlum hiç kimseyi öldürme zamanım olmadı. O yüzden yıldız oyuncu olamadım. Hemen bizimkileri attı. Görevleri bu arada tamamlaya tamamlaya gidiyorum yani. Şu an çok iyi. Evet arkadaşlar, Penny'yi seçtim bu sefer. Şimdi tek hesaplaşma oynayacağım. Hemen oynayalım. Hesaplaşma. Arkadaşlar ben Brawl Pass'te kutuları falan biriktirmek istiyorum. Tabii ücretsiz olanında. Gerçek Brawl Pass'ım yok da. Ondan sonra bir gün onun videosunu yapacağım. Bütün kutuları açacağım. Sizinle birlikte yani videosunda. Yavaş yavaş açacağım yani. Bakalım neler çıkar. Tabii daha biriktireceğiz. Hayır Allah ay. Bismillahirrahmanirrahim. Öldük. Ya Penny oğlum. Penny'nin canı çok az arkadaşlar ya. Ben ilk defa şuna öldüm ha. Bak Penny'nin canı çok az. Hiç sevmedim seni, git. Penny'nin canı çok az ya. Tamam. Bir dakika. Ya Penny'nin canı çok az. Rosa ile oynayalım. Çok az arkadaşlar. Arkadaşlar videoda ses kayması olur galiba, bilmiyorum ya. Çünkü videoyu duraklatınca hep ses kayması oluyor. Yani inşallah olmaz. Çok kötü bir şey yani o. İnşallah olmaz ama olursa da yine izlenir video yani. Ben öyle düşünüyorum. İnşallah bir şey olmaz ya. Arkadaşlar. Ses kayması oldu galiba ama videoyu çünkü durduruyorum. Durdurmam gerek. Şaka yaptım. Gelme. Hayır gelme abi, şaka yaptım. Gel lan buraya şimdi.
Uy canım doldu lan, gelin şimdi lan buraya. Sen bana mı geldiydin az önce? He? He sen bana mı geldiydin az önce? Neyse. Gel lan buraya bol, gel buraya. Gel oğlum buraya, öldün oğlum, öldün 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 öldün, sen öldün. Sen yaşayamazsın zaten sonra. Beni kızdırdınız ya. Yeter artık ha. Gel lan buraya. Oğlum sen. Oğlum senin ben var ya. Seni ben var ya böyle yaparım işte. Oha o bittik. O herhalde Rosa'yı yükseltmiş arkadaşlar. Bayağı bir vurdu bana çünkü. Abi öldük ya. Rosa'nın efsane sözü. Alav alav alav. <laughs> Ne dedim abi ya. Evet bugün evet arkadaşlar şimdi El Primo ile devam edeceğim. Ben bu sefer çiftte oynayacağım. Çiftte de bakalım bir. Çift benim çok gıcıma gidiyor çünkü yani birini öldürüyoruz. Onun takım arkadaşı doğma süresi var çünkü. Yani hiç sevmiyorum ama oynayalım bakalım. Şöyle yani başlayalım. Dur kutulara aynen kasalım kutulardan ya şöyle. Bizimki öldürüyor. Öldür öldür öldür. Ha, kır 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 diyecektim. Tamam.
Try some snake oil. Showtime.
Kardeşim. Şu an 8400 canım var, gayet iyi ve bir avımız geldi arkadaşlar. Birine veda ettik yani bu yarışmadan ama tekrar doğacak o. Tabi arkadaşının biri öldürmediyse. Oğlum uçacağım oraya, uçacağım uçacağım. Gel lan buraya. Ne kaçıyorsun oğlum? Gel buraya gel. Ne kaçıyorsun oğlum sen? Ne kaçıyorsun? Ne kaçıyorsun? Niye korktun benden şimdi ha? Kaçıyor ya. Böyle oyun olmaz ha, kaçmayın. Bir oyununuzu oynayın. Aha orada adam var herhalde. Sıkıyor. Aa evet, daha garibim be. Neyse. <laughs> Oha 11.600 canım var. Bu ne lan? İlk defa bu kadar can görüyorum ha. <laughs> Aga be şurada bir yerde. Ana orada. Tamam o da öldü arkadaşlar. Arkadaşı doğdu ama maalesef ölmüş bulunmakta bence. Yani %90 öldü o. Ben Bull'a gidiyorum abi. Bull'a gittim ben. Allah'ım. Hepsini öldürdüm ha. Oha iyi ki gitmişim. Hepsini öldürdüm. Oh. Bir sürü kupa. İşte bu. Arkadaşlar umarım videoda ses kayması olmamıştır ya. Çok kötü bir şey var ya. Videoyu durdurunca çünkü ses kayması oluyor. İnşallah yani ses kayması olmuşsa da siz anlamışsınızdır videoyu iyi. Çünkü ses kayması biraz böyle bozuk ediyor sesi. Lan ben ne yapıyorum? Dur bunu hangi karakterde seçelim? Hangi karakteri yükseltelim?
Bence Barley'i yükseltelim. Evet. Barley'i yükseltelim. Evet arkadaşlar, elmas kapmaca oynuyorum ve Barley'i seçtim. Yükselttim onu. Bildiğiniz üzere birkaç gün önce ne lan? Bir iki gün önce böyle Barley ile şov yapmıştım. Gayet iyiydi. Yani oha lan. Ya bu haritayı Allah'ım yarabbim. Öldü öldü. Oy, oy. Ya tren çaldı kelime. Yo, çalmadı mı? <laughs> Tamam. Hayır. Bu uzaktan çok iyi zaten atıcı olduğu için. Alın lan. Lan tren hayır. Uf. Tren ya. Hem Rosa sıktı hem de tren vurdu. Hayır, geçmem lazım. Hayır hayır, geçtim. Tamam. Tren çarpacaktı az da ondan korktum. Oy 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 oy. Öldün sen, öldün kardeşim, öldün. Ölmen lazım senin. Senin ölmen lazım. Ha. Hayır hayır hayır. Biri sıkıyor. Bir dakika. Şurada adam var galiba. Yokmuş ama olsun, önlerini kestim. Şuradan geliyor, önünü keseceğim. Kestim önünü. Evet, buradan atacağım. Evet ve öldü. Ama kilimi çaldı benim arkadaşım. Neyse olsun. Ölsen öl Rosa, öleceksin, git. Öldün o. Öldü o, öldü. Oy, oy, tamam. Gelme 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 gelme. Öldünüz abi siz. Abi. Neyse öldüler. Canlarını azalttım yani, bizimkileri öldürür. Yani %100 öldürürler. Attım oraya ultimi lan. Ölürsün öyle işte. Gelme oraya. Öleceksin, gelme. Gelme, ölürsün bak. Ne oldu oğlum orada? Tamam, Rosa öldü arkadaşlar. Birisi öldürür herhalde Rosa'yı bizden artık. Tamam. Çok güzeldi lan. Yıldız oyuncu olduk yine. Çok kişi öldürürüm bayağı ya. Evet arkadaşlar. Video burada bitti yani. Bitirdim videoyu. Yani umarım beğenmişsinizdir. Ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. Tekrar en sonunda Barley ile bir show yaptık yani. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmanız o kadar önemli değil. Ama siz bilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Şöyle son bir kameramı da açayım da göstereyim size kendimi. Dur abi, şöyle büyütelim bunu. Büyütmen lazım. Büyütemiyorum ha. Şöyle kendimi göstereyim. Ben böyleyim yani. Tam kamera düz durmuyor arkadaşlar bunda. Böyle düzletemiyorum yani şöyle. Ben bu tarafa doğru bakıyorum yani. Şu tarafa doğru bakıyorum ben. Nereye baksam düzelir. Şöyle düzelir galiba, değil mi? Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir yani. Çok güzel olduğunu düşünüyorum ben. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.